Arkadaşlar bugün All Star Team'le Squad maçtayız. Erdem Ali Cengiz, Barış Bra ve Turaç Can'la birlikte oyundayız. Şimdiden iyi seyirler. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler arkadaşlar.
Ayısına.
Bir mesaj vermek mi istiyor acaba?
Aynen ayıcık panda ayısı.
Behram abi bizim ne oldu işler?
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Erdem karıştırma. Barış abi senin yanında, solunda.
Geliyorum abi.
Gidiş yoluna yapıştırdım R P G'yi ama
Abi şu ağır silah modunda ne olduğunu ben kestiremiyorum bazen ya. Abi niye yemiyor pencereden ya? Ne saçma olaysın ya. Arka geldi.
Burada adam bu evde.
arkalayacağım onu ya.
Adam bu evde.
Geliyorum, geliyorum Erdem. Rahat ol, rahat ol.
Aa nasıl düşmez abi, bir canı var.
Düştü, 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 düştü. Gel, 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 gel.
Dur arka geldi, arka geldi.
Var ya.
Allah taramalıyı çekti vallahi. Sizi tarıyor.
Abi yapacak hiçbir şey yok. Aşağı bakın aşağı Can.
Düştü o.
Can abi düşür onu. Tamam, arkandan bir kişi daha geliyor evin arkasından.
O düştü.
Evin arkası.
O da düştü.
Ha bitti.
Tamam.
Help me.
Bitti. Help me.
Koşuyoruz.
Kesinlikle öyle olmuş.
Adam var, iki üç tane adam var, adam var.
iki üç tane neresi?
Yön söyler misin?
Yön ver yön.
İki, iki kişi var. iki yüz seksen önünde bayağı yediler.
Tamam abi.
Erdem sana attım lan R P G'yi yanlışlıkla.
Oo abi adam var yakın.
Güzel.
Anan.
Erdem öldü.
Geldik geldik. Biraz geri çık.
Erdem geliyorum, geliyorum.
Ke- çıkmaya çalışıyorum, adam evin arkasında şu anda.
Tamam abi geliyorum.
<laughs> Barış abi bütün R P G'yi sana atıyor Erdem.
Abi ikisi düştü bak, sağdan çıktı adam, sağdan çıktı.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Ananı satayım, nasıl vurdu o beni?
Şanslı ya.
Abi kasma ya.
Adam ağacın burada abi, ağacın arkasında sağa doğru geçiyor, evin arkasına doğru geçiyor.
Oyun kasıyor amına. Erdem gördüm onu da. Onu gördüm de.
Barış abi geldi.
Barış abi önünde. Allah.
İkimiz de birbirimize R P G'ledik abi.
Bu
Geliyorum.
Olay
soldakiler birbirlerini
Can abi
bundan ibaret.
kaldırmış, soldakiler birbirlerini kaldırmış.
Erdem geliyorum abi, geliyorum abi, geliyorum abi. Bir saniye. Turaca koşacağım ben Erdem.
Ben de hızlı düşüyorum ki hepimiz aynıyız.
Sen canını topla. Kitin var mı? Atıyorum sana kit.
Bana...
Yok abi ben de dönmem lazım.
Attım sana kit.
Barış abi de tutmamız lazım.
bana ikisi koşuyor.
Adam gel.
Adamlar burada. Erdem R P G'le onları. Erdem hadi.
Biri düştü, biri düştü, biri
Can abi öldüm ben.
Helal sana.
düştü.
Biri daha var.
Geliyorum.
Gel bana gel bana.
Arka geldi, arka geldi.
Turaca koş, Turaca koş.
Ben öldüm öldüm.
Öbürü de öldü abi. Hepsinizi kaldır, hepinizi kaldırıyoruz. Ben Barış'ı tutuyorum Erdem, sen git Turaca.
Geldim. Abi Turaç öldü öldü.
Öldü mü?
Turaç G G abi ya.
Aynen.
Turac'ı
Yapacak bir şey yok abi.
Neyse kaldırırız kaldırırız kaldırırız.
kaybettik.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Adam var.
Ses mi var gene? Hadi öldü abi. Buldum abi kesiyor.
Evet, Turac'ın kartını alalım bari.
Aynen gidiyorum almaya.
Aynen alalım.
Bu da var ya bir rokete patlar ha.
Yalancısın inanama Osman Aga.
Roketi var, spreye patlar şu anda.
Erdem hepimizin ederi otuz beş kuruş. Bir mermi otuz beş kuruş. Teşekkür ederim.
Lan otuz beş kuruşa mermim var ama
Aynen amına. Ne otuz beş
Seni
Lan vardır lan bir
kuruş.
böyle görmek ne mutlu ağam.
ufak ufak dokuz milim.
Aynen.
Araba gidiyor abi şeyin oraya bak iki yüz kırk.
Önce beni kaldırın, siki vereceğim onlara.
Abi dur önce onu kaldıralım da.
Bak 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 yakın geliyor, buraya doğru geliyor.
Ha, var, sıkmam lazım.
Tamam tamam tamam. Sıkın amına koyayım o zaman hadi.
Abi roket atıyorum.
Bir tane adam.
Erdem sen onu açana kadar, açana kadar.
Amına koyayım. Barış abi sabit dur amına.
Aa sıkmıyor.
Oğlum helikopteri sen kullanaydın ben şimdi öldürmüş.
Attım. Attım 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 attım. Ha vurdum.
Vuramadım.
Lan vuramadın işte.
Lan önümüzü al, önümüzü al. Öldü abi, tamam.
Allah'ın belaları. Bir tane adamı bir saat uğraştırıyorsun.
Lan hayır sıkmadı. Silah bug'a girdi.
Adam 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 sıkıyor.
Erdem ne yapıyorsun? Piç kurusu.
Atlayın atlayın.
Atladık abi.
Gördüm adamı.
Açığa bakıyorum ben.
Canım yok ya.
iki yüz kırk beş abi.
Tamam.
Ben Turacı kaldırıp cam basacağım, adama bakın siz.
Allah.
Abi scope açamıyorum. Bu ne saçmalık ya.
Abi bug'da şu an ya.
Abi scope açılmıyor.
Alo Barış abi geliyorum tamam.
Geliyorum Erdem.
Tamam abi. Tamam.
Adam bayağı yedi benden Can abi.
Hadi görüşürüz.
Bayağı yedi adam.
Hadi bay bay.
Tamam abi.
Değil mi abi?
Aa, hakikaten normal.
E şimdi bir kesilmemiz yok mu Barış abi? Çok iyi gitti.
Var var, bu kadar iyi gidemez abi.
Hadi kesilsin. Hatta helikopterdeyken kesilsin de direkt ölek.
Roketi kim attı?
Biz atmadık.
Gel, gel. Lan beni de al.
Can atmış olabilir.
Ben atmadım.
Oğlum bak Can abi atmazsa patlarız ha.
Erdem etinden korkanın kemiğini.
Yani dıdıt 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 yaptığı an kaçarız ya.
Daha yap.
Lan Barış abi sizin
Dıdıt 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 dıdıt
Allah
köpeğiniz mi lan?
dıdıt dıdıt.
bomba geliyor, atlayın, bomba geliyor.
Lan nerede geliyor?
Allahu
Nerede
He Barış abi.
Ekber.
geliyor?
He Barış abi yapmış, pardon pardon geri binin.
Ya oğlum.
Orası atlattın bizi boş yere.
<laughs> Çok güldüm lan.
Ya. Ya oğlum.
Barış abi çok
Sakat.
Hasta pişkiniz.
gerçekçi yaptı, ben birden şey zannettim.
Dıdıt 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 dıdıt.
Bak yapma atlarım.
Atlayın.
Atla am gene.
Lan niye atladınız oğlum?
Ya oğlum siz ne kadar mal bir takımsınız.
Ya s*** ben gidiyorum amına koyayım ya.
Dıdıt dıdıt oldu. Dıdıt dıdıt oldu ya.
Ya
Defolun gidin amına koyayım, ben
Can
Barış abi sen
gidiyorum.
gidiyor.
gerçek zannettin.
Tam patlatırız seni.
Lan hakikaten tı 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 yapıyor bu sefer.
<laughs>
Ben yaptım. Atlasın diye ben yaptım. Hey. Aa, roket attı sağdan.
Adam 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 iki yüz otuz beş. iki yüz otuz beş.
Kimde bile değil, ben ağır silah sandığını alacağım.
Ben sekiz x veren mi birine, isteyen var mı?
Çok adam var ha.
Ben isterim.
Bir tane vurdum.
İnan umurumda bile değil.
Umurum dışı. Kahpe evladı.
Bir tane daha vurdum.
Roket attım bir tane arabalarına.
Aa oyun gitti.
Biri düştü.
Abi oyun gitti amına.
Barış abi.
Anasını cidden geri ya.
Ana düştüm Can abi.
Oyun gitti.
Can abi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyorum abi.
Can abi bana vuruyorlar. Sağlı solu sıkıyorlar Can abi şu an.
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Arkadan sıkan var. Arkadan sıkan var. Kaçmaya çalışıyorum.
Amına koyduğumun imkanı.
Tamam gel böyle, gel böyle. Buraya gel. Tam buraya gel.
Tamam abi adam üç yüz elli beş yönünde.
Geldik mi, geri mi geldik? Geri mi geldik?
üç yüz elli beş.
Ya oğlum ben adamları öldürdüm, gel la, iki tanesi öldü zaten.
Can abi gelmen lazım, ölüyorum.
Niye üç yüz elli beş deyip duruyorsun? Gördüm, sıktım, öldürdüm diyorum.
Lan yok, adam Cardoza sekizde bakıyordu ben sürünürken. Bak hala orada üç yüz elli.
Tamam bende scope yok ki. Sabahtan beri scope istiyorum, sizden vermiyorsunuz.
Lan sanki bizde var.
Aa üç x bu.
R P G sıkıyorum adamlara.
Tamam tamam geliyorum.
Diğer arabalarda da bir tanesini düşürdüm. Ha.
Tamam abi. Sakin ol abi.
Ha, Barış abiyi öldürüyorlar. Vallahi öldürdüler.
Kar doksan sekizi göremedim ben şu an.
Abi arkadaydı o ya. Şunun önümüzü halletmemiz lazım önce.
Allah.
Nereye attın sen? <laughs> O nereye gitti?
Aha geldik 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 herhalde.
Öldük mü abi?
Gelin gelin.
Geldiniz. Cana Barış abi öldü de.
Barış'ın kartını alırız. Turaç ölmedi.
Aa, beni oyundan attı.
Dö- öldürdüm buradakileri.
Güzel abi.
<coughs>
Onların arkasında da bir tim var. Haberin olsun.
Bu da öldü abi. Bana yine sıkan var.
Çok uzaktan sıkıyor sana. Gördüm o sıkanı.
Hala bana sıkıyor.
Turaç niye düştü?
Ben geliyorum, mücadeleye tekrar gire bas.
Bir tane yedi abi. Bir tane yedi, bana da vuruyor.
Tamam, roket atacağım şimdi oraya.
At abi. Ama biri
Öldü.
Alana ineyim, sen de beni alandan al.
sol açıktan geliyordu.
Tamam.
Can abi hep direkt öldü son öldürdüğüm valla.
Canım yok. Kitim falan yok.
Galiba hepsi öldü.
Basamam şimdi.
Hayır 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 hayır, yaşıyor biri. Öldü şimdi öldü. Tamam.
Heh, okey.
Let's go abi. Loot diyebiliriz.
Temizledik ya.
Gel al beni, lootumuzu çalalım abi ya bir şekilde.
Güzel oyun.
Abi burada bir sürü sekiz x falan var.
Bas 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 bas.
Öldü. Barış abi buradakiler öldü, rahat olun.
Lootumu, ben lootuma götür yeter abi.
Değil ya.
Bugün de böyle olsun abi, ne yapalım ya. Bugün var ya, başladığım andan beri şanssızlıklar yani benim ya.
Nerede ölmüştün sen abi? Ha şurada.
Orada Cangil'in orada. Devam et devam et devam et.
Abi alan geliyor yanınıza, gitme. Bizi de almanız lazım.
Abi şu Groza'yı bir alayım be.
Alırız alırız.
Salayım istiyorsan nereden Groza istiyorsan.
Şurada ölmüştün abi sen.
Yok yok abi ben istemiyorum Groza. Ne Groza'sı amına.
Sal beni buradan.
Aa bu senin lootun. Çabuk al lootunu.
Bekle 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 bekle. Lan ne oluyor?
Tamam biz bu diyoruz.
Aynen fullledim ben.
Sıkmasınlar da. Tepeye çıkayım mı?
Kim nerede olursa olsun. Ya dur bence şurada bir yerde ya.
Köprü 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 köprü.
Tamam.
Köprüye puşlayalım abi.
Aynen gördüm.
Onlar son. Dön puşlayalım dön.
Burada duruyorum. Burada duruyorum.
Füze attım ben bir tane.
Canım yok, canım yok Barış abi.
Ay düştüm ya.
Bana ağrı kesici kit.
Oy!
Lan dur amına koyayım.
Nerelerden vurdun?
Kulağımı s**eyim ya.
Nerelerden?
Ulan bu Erdem'in sesini niye kıstığımızı şimdi hatırladım ya.
Lan ne bağırmadım ki?
Ben köprüdeki... Bağırdın lan ben.
Anamız ana.
Ay dedim ya.
Abi kasıyor şu an.
Abi ağrı kesici kit yok mu abi?
Al ağrı kesici kit atıyorum sana gel. Bir tane attım buraya. Ağrı kesici de bir tane attım.
Adam görebilen var mı? Ben görmüyorum.
Gördüğümü öldürdüm direkt, rahat ol.
Köprü boş.
Çok şükür. Bugün de bugün de atlatırsak kardeşim.
Erdem bayağı kill aldın ha. Kaç kill oldu?
on var şu an.
on mu? E, güzelmiş, fena değil.
Bende Erdem'den fazla var. üç.
Bende de Turaç'tan fazla var. on bir. Sıkıyor abi adam. Adam yanımda abi.
Aha A V M A V M A V M.
Aynen abi, aynen abi. Üstümdeler abi.
Düştü abi A V M'li.
Nice, güzelsin Erdem.
Tepede mi?
Headshot yedi aynen aynen.
yedi lan.
West yönü. dört kişiler, dört kişiler.
Geliyorum abi.
Diğeri de düştü. Son iki kişi.
Fatoş nasıl alacağım onları şimdi? Diğerlerini kaldır istersen o zaman.
Abi son iki kişi de kaldırmış olabilir diğerini.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum abi, geliyorum abi, geliyorum abi.
Adamlar burada önümüzde.
Oha adam yanımdaymış. Lan ben bunların ne ara içine girdim amına.
Barış'ı Barış'ı düşüren düştü. Barış'ı düşüren düştü.
Las las las.
Önümüzde lan, önümüzde lan.
Let's go! Nice. Nice.
Easy.
Easy win Lan bunu video olarak atabilirdim de Barış düşünce biraz zor abi, atamadım.
Abi ben sorun yok arkadaşlar. Nasıl bozma ayrı? Abi iki kez düştük ya.
Oğlum ben yine
İki kez internet gitti yani. Ve bir dakika iki dakika geldik ölmüşüz.
Aynen.
Bu arada üç kere gitti internet.
ben...
Üç kere mi gitti? Bir oyunda üç kere internet mi gider abi?
Oo, on üç kill mi? on üç kill mi? Aman tanrım. Aa, O S bir kill toplam.
Al sana video at.
Atalım mı bunu? Ama
At gitsin oğlum.
Atmak istiyorsan at ya.
Barışlar düştü diye düşündüm ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi moralimiz bozuldu ya.
All Star'la bir ağır silah modunda yine win aldık. Sizleri öpüyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Samet'ciğim teşekkür ederim kardeşim. Biz böyle izliyoruz diye.